Türk Polis Teşkilatı Moğolistan'da seminer verdi. İki ülke arasındaki dostluk ilişkilerini pekiştirmek ve Türk polisinin deneyimlerini paylaşmanın amaçlandığı eğitim programı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'nın desteğiyle gerçekleştirildi.
Türk Polis Teşkilatı'nın uluslararası alandaki başarısı her geçen gün artıyor. Birçok yabancı öğrenciye bünyesinde eğitim veren Türk Polis Teşkilatı eğitim faaliyetlerine yurt dışında da devam ediyor. Son olarak Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator'da stratejik yönetim ve planlama konulu eğitim düzenleyen Türk polisinin deneyimi Moğol meslektaşlarından büyük beğeni topluyor.
Бүгд найрамдах Турк улс болон Бүгд найрамдах Турк улсын цагдаагийн байгууллагатай хамтарч Монгол улсын цагдаагийн байгууллага боловсруучдын бэлтгэл, алба хаагчдынхаа мэдлэгийн ур чадварыг дээшлүүлэх чиглэлээр олон талт хамтын ажиллагаа явуулдаг.
Polis memurlarımızı mesleki altyapı kazandırmak amacıyla Türkiye'ye gönderdik. TİKA, Türkiye ve Moğolistan Emniyet Teşkilatı'nın işbirliğiyle. Master ve doktora eğitimi alan polis memurlarımız teşkilatımıza insan ilişkileri ve mesleki deneyim açısından önemli ölçüde katkı sağlıyor.
За, энэний хүрээнд бол одоо Турк улсын цагдаагийн академид алба хаагчдаа бэлдэж байна. Мөн одоо магистр докторантурын сургалтад.
Seminere katılan Moğol polisler eğitimin oldukça verimli geçtiğini söyledi.
Moğolistan'dan yirmi küsur katılımcılarımız oldu. Eğitimde başarılı ve verimli geçtiğini düşünüyorum.
Eğitimde yani çok başarılı bir şekilde bitmiş durumda ve eğitime gelen hocalarımız da yani önceden bizim polis akademisinden mezun olan abimiz ve işte kardeşimiz yani gelip anlattılar. Ve aynı zamanda onları görmesi de emniyet teşkilatından bir yani abi kardeşlerimiz Moğolistan'a gelip <clears throat> eğitim vermesi de çok yani güzel oldu.
Yapılan eğitimin sonucunda Moğol polislere sertifikaları dağıtıldı. TİKA'nın işbirliğinde yürütülen faaliyetler çerçevesinde Moğolistan'da her sene Türkiye'den gelen polisler farklı alanlarda eğitim veriyor.